Rasyonel Yatırım YouTube'dan herkese selamlar. Sıra dışı hacim yapan hisselerde bu akşam itibariyle, daha doğrusu 28 Temmuz 2025 tarihi itibariyle temel teknik takas yapacağımız hisseler şunlar: İpek Doğal Enerji, Koza Anadolu, Ak Enerji, Saray Matbaacılık, Rodrigo Tekstil ve Pamel. Arkadaşlar zaten Pamel ile Rodrigo da daha önceden karşımıza çıkmıştı. Bu sefer Ak Enerji çıktı. Ak Enerji'nin full analizi de kanalımızda var. Pamel'i zaten yeni yeni bahsetmeye başladık. Rodrigo'yu da kanalda ararsanız hisse koduyla RODRG yazarsanız görürsünüz. Yani bunlar gidiyor arkadaşlar. Sıra dışı hacim yaptı mı birkaç hafta sonra, birkaç hafta içinde gidiyor. Yani bunu anlatmaya gerek yok, biliyorsunuz. Ekmeğini yiyenler yedi. Tabii hacimli bir çıkış lazım onun için. Hacimli bir düşüş değil. İpek'e bakalım şimdi, hemen İpek'ten bakalım. İpek düşmüş arkadaşlar. İpek düşüyorsa, hacimli düşüyorsa sıkıntı. Burada dikkat etmek lazım. Benden söylemesi tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Firma değeri bölü FAVÖK uygun. Net borç bölü FAVÖK. Yani FAVÖK eksi değilse iyi. Bakayım FAVÖK eksi mi? Eksi de değil. Aslında güzel. Yani baktığımız zaman fon pozisyonlarında iş yatırım falan var tahtada. Takaslarına bakacak olursak garanti var %29'da. Sonra ziraat var, ak yatırım var. Baktığınızda kötü de bir tahtası yok aslında. City de var bolca. Yani aman aman bol değil ama var yani. Arkadaşlar yani aslında iyi ama niye bu kadar düşüyor bilmiyorum. Akışlarına baktığımızda Sermaye Piyasası Kurulu tedbir kararı almış. Grup şirketlerinin birleşme kararını ileride tekrar değerlendirmek üzere sonlandırılmasına karar verildi diyor. Tabii yani devlete bağlı kurumlar oldu artık tabii ki İpek ve Koza Madencilik. Ondan dolayıdır ki bir birleşme kararı vardı galiba. Öyle düşünüyorum. Tabii haberi böyle iyi okumak lazım. Siz benim gibi böyle yapmayın. Detaylı okuyun. Koza Altın, evet. Koza Anadolu Metal işletmeleri ve İpek üçü birleşecekti galiba. Olmadığı için eksi 7. Bu da gayet doğal yani. Şimdi baktığımızda oran analizine şöyle hızlıca bir bakalım. Cari oran, likidite oranı, nakit oran. Ya her şey mükemmel yani. Fevkaladenin de fevkinde bir hisse. Bunu da söyleyeyim yani. Neden gitmez? O da ilginç bir soru. Maden taş ocağı devam ediyor böyle İpek'e. Ormanlar da yanıyor. Ormanların yanmasına tabii ki ben üzülüyorum ama belki de bu madencilik sahasına yer açılıyor. Bilemiyorum. Kötü niyetle düşünmek istemem. Ama yani sonuçta er ya da geç bir şekilde bu gidenlerin boşluğu doldurulacaktır diye düşünüyorum ben şahsen. Madencilik şirketlerinde sıkı takip etmek lazım. Zaten trendi pozitifmiş mesela düşe kalka gitmiş. Böyle bir şeyde ben mesela ne kullanırım? Açıkçası 23 günlük kullanırım. 23 günlükte böyle baktığımızda arkadaşlar trendin pozitif olduğunu görüyorsunuz. Şu anda bir düşmeye başlamış. Destek ve dirençleri hızlıca verelim. Hemen sonra diğerine geçelim.
Çok zaman kaybetmeyelim. Hızlı yapalım işimizi. Kesin olsun. Şöyle ben sizin için şöyle tutayım arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir fibo çekeyim. Evet bakınız 58 lirada tutunamamış. Aşağısında 51 lira var. Onun da altında 47 lira var. Fibo'nun sonu da 152 lira olarak görünüyor. Sayın sevgili seyirciler ve takipçiler. Durumu bu. Artık daha fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Anlayacağımızı anladık burayla ilgili. Geri gelelim. İPK'ye baktık. Şimdi neye bakıyoruz? Şimdi hemen sıcağı sıcağına Koza'ya bakıyoruz. Koza'da da durum aynı. Yani bunun da zaten şöyle bir regresyon trendi vardı. Ben buna video yapamamıştım. Belki de yaptım bilmiyorum. Kanalda 700 aşkın video var. Bakarsınız. 85 lirada önemli bir direnç olmuş ve bu direnç gördüğünüz gibi şu regresyon trendi durumunu koruyor. Ve kanalın üstündeki bir taşma yapamamış. Bu regresyon trendi devam ediyor arkadaşlar. Regresyon kanalı diyeyim daha doğrusu. Aşağı destek 64 lira olarak karşımıza çıkıyor. Fibo'nun sonu da 174 lira olarak karşımıza çıkıyor ama ben bunu daha tazelemedim. Tazelesem daha da yukarılarda bir Fibo olacağı kesin. Yani ben Koza altının da yani pardon bu baktığımız bizim Koza altın, evet Koza Anadolu Metal'miş pardon. Koza AA iki tane olunca evet Koza AA diyoruz. Evet Koza AA, Koza Anadolu Madencilik çıktı karşımıza. Yani firma değeri bölü FAVÖK makul. Net borç bölü FAVÖK. Evet baktığımız zaman net borç bölü FAVÖK'te de bir sıkıntı yok. Ya aslında gayet güzel. Oran analizine bakalım. İPK'ye göre de bir karşılaştıralım hangisi daha iyi diye. Ya ikisi de birbirinden iyi ya. Arkadaşlar bu kadar iyi kağıtlar neden gitmez? Zaten gidiyor da yani böyle tabii bir Peker gibi filan bir performans bunlardan beklemeyin. Son bir yılda ikisi de kafa kafaya etmiş. Zaten devlet kağıdı bunlar. İkisi de 7'ye 7 kafaya kafa yani. Çok fazla bir şey de anlatmaya gerek yok o zaman. Ak Enerji'ye geçelim. Arkadaşlar Ak Enerji geçen yıl demeyeyim de yani aylar öncesinden 10 bin liralarda falan ben buna bir şey yapmıştım. Video çekmiştim. Şöyle hemen içeriklere bakalım arkadaşlar. İçeriklerden gelelim şuraya. Ne diyeceğiz? AKENR diyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle 8 ay önce bir tane video çekmiştim. Yani sahibinden tutun da hangi sülale buna hakim. Yani Kasım ayında çekmişim. Yani 09.11.2024'te. Burada izleyebilirsiniz. Full artı full analiz zaten beleş. Normalde çoğu kanal böyle analizleri ücretli veriyor. Biz şu anda ücretsiz arkadaşlar. Yani bir 100 bin falan olursak belki katıl butonu koyarım. Onlara özel de böyle videolar çekerim.
Şimdi baktığınızda 3 günlükte arkadaşlar trendin pozitif olmaya çalıştığını çok rahat görüyorsunuz. 6 günlükte de baktığımızda artık trend oturuyor, yani pozitif olmuş 6 günlükte. 8 günlükte de keza pozitif konumunu koruyor. 8 lira aşağıda destek, yukarıda direnç arkadaşlar 13 lira. O direnci kırarsa majör olarak 21 lira karşımıza çıkacaktır. Akabinde ve sonrasında 28 liralar ve 40 liralar zorlayıcı direnç olacak. Fibo'nun tepesi bu haliyle 72 lira olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi baktığımızda şöyle bir 13 günlükte baktığımızda da öncü bir sinyal daha gelmiş. Buradan ben bunu 23 günlüğe alayım. Az önce baktığım gibi 23 günlükte de baktığımızda arkadaşlar artık bir dönüşüm var gibi görünüyor buradan. 16 günlüğe alalım. Hemen 16 günlüğe alalım. Alamadım şu anda. Almaya çalışıyorum. Ve aldım. Evet, önce bir sinyal daha geldiğini buradan gördünüz. Yani bu Ak Enerji ile ilgili çok bir şey anlatmaya gerek yok aslında. Full analizi var ama ben yine de böyle kısaca size böyle bir makul çarpanlarına bakalım. AKENR diyelim. Makul mü değil mi en azından bir yorum yapalım. Tabii ki anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Bakın Tera'nın TMV fonu var. Algoritmik stratejiler serbest fon. Bunu aldıysa aman diyorum yani ilgililere duyurulur. Anlayan anladı. Zorlamaya da gerek yok. Anlamayanlara da artık yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Anlatıyoruz ama yine birkaç kez anlatırız. Yani ısrarla anlamamaya çalışanlara yapabileceğimiz hiçbir şey yok yani. Yine tahtada Yapı Kredi şampiyon %52 ile, onun patron olduğunu söyleyenler de vardı. Yani Tera'nın fonunun girmesi iyi olmuş. Citi de var tahtada. Baktığımızda şöyle bir bireysellerin durumu ne, ona bir bakalım. Bireyseller %46, kurumsallar %53. Baktığımızda kurumsallar da yavaş yavaş almaya başlamış. %53'lerden %53. Aslında çok da bir oynama olmamış ama ufak ufak böyle bir hareketler var. Tera'nın serbest fonuna da yer verdiği önemli hisselerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Çarpanlara baktığımızda defter değerinin neredeyse yarısı, firma değeri bölü FAVÖK 13, yani fena değil. Yani onun üstünde ama çok kötü böyle 20 falan değil yani. Kar yazışı iyi demek ki. Net borç bölü FAVÖK biraz sıkıntılı. Yani her şeye rağmen hisse kötü bir hisse değil, onu söyleyeyim. Biraz borcu var. Onu da yapılandırmaya götürmüştü. Bile zaten bunu anlatmıştım. Nakit oran fena değil. Cari oran çok kötü. Likidite oran çok kötü. Ama bunun yanında nakit oran fena değil. Kaldıraç oranı yüksek. %50'nin üstünde. Aslında biraz riskli bir hisse, onu söyleyeyim. O açıdan öyle. Tekniğine de baktık. Şimdi artık diğerine geçelim.
Hızlıca videomuzu sonlandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlerin de zaman değeri değerli, benimkinin de öyle. Saray'a bakalım. Saray matbaacılıkta da ilginçtir. Hacimli bir şekilde çıkışı olmuş. Trendine baktığımızda 16 günlükte öncü sinyal yakmış. Artık Fibo diyor ki beni buradan öttür diyor. Daha dipler tabii ki olabilir. Bir fake hareket yapıp tahtacı buradan sizin malı almak isteyebilir. Biraz daha spekülatiftir bu tarz tahtalar. Sonuçta bir tüpraş değil yani, çok normal. Aşağı destek 14 lirayla takip edilebilir. Burada bir fake hareket yapıp 13 lira 12 lira düşürülmek istenilebilir tahtacı tarafından. Daha sonra 40 liralarda bir direnç olacaktır. Oraya kadar gitse, iğne bile atsa %100 demek. Daha sonrasında 55 lira bir majör direnç olacaktır. Daha sonrasında da tepesinde 296 lira Fibo'nun sonu olarak görünüyor. Saray Matbaacılık'ta. Saray Matbaacılık nasıl bir firma? Vallahi ben inanın bilmiyorum. Borsada artık o kadar çok şirket var ki 600'ü aştık. Kaça doğru gidiyoruz bilmiyorum. Saray. Evet, Samat'tı galiba. Kaç neydi? Samat'mış. Evet, Saray Matbaacılık. Saray Matbaacılık, kağıtçılık, bla bla devam ediyor. Firma değeri bölü FAVÖK 2'nin altında. Bakın Tera'nın da serbest fonu burada var. Hacimli gitmiş. O da önemli. Tabii halka arz oluşunun da önemli bir şeyi var. Varlık sınıfı dağılımına baktığımızda takas para piyasası varmış burada bu fonda. Biz şu anda fona bakıyoruz ama işimiz fon değil. Ama serbest fonun dağılması önemli bir öncü işaret de olabilir. Yani aman dikkat diyorum arkadaşlar, anlayacağınızı anladınız. Borçluluk kötü. Halka arz olduktan sonra bir miktar yardım gelmiştir ama yeterli değil aslında. Hisse tamamen spekülatif, sadece kaldıraç oranı iyi. Nakit oran çok kötü, cari oran çok kötü. Eğer bir yatırım ya da bir şey yaptıysa bu halka arzda iyi ama ne kadar bir arz oldu? Bedelsiz sermaye arttırımı yapmış mesela %207. Bu da iyi bir haber aslında. Geleceğe yönelik olarak baktığımızda yani arkadaşlar <clears throat> iyi bir haber olduğunu söyleyebilirim. Demek ki elinde yeteri kadar o imkanı ve gücü var. Bunu da takip etmek gerekebilir. Sonuçta Tera'nın serbest fonu var bu hissede. Buna yer vermiş. Zaten baktığınızda 20 liralardan 296 liralara giden bir hisse olsa zaten 10 katından fazla yapıyor arkadaşlar. Yani burada aslında bu kanalı izleyerek çok değerli bilgiler ediniyorsunuz. Böyle haberleri herkes vermez. Yani yakında ben ücretli yaparım yani. Katıl butonu 100.000 olursa <laughs> koyarım, haberiniz olsun yani. Bu kadar beleş bilgiyi bedavaya kimse vermez yani, açık söyleyeyim yani. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, o ayrı konu. Arkadaşlar Saray'a baktık. Rodrigo'yu zaten geçenlerde çekmiştik. Bilenler bilir. İyi bir hacim yapmıştı. Hala da o hacimli gidişi Çok pardon arkadaşlar. Dün de çalıştım. Video çekemedim sizin için. Bundan dolayı da özür diliyorum yani gerçekten. Çünkü yani affedersiniz insanüstü bir güçle çalışıyorum yani. Hani insanüstü bir durumla. Dün Toyota'daydık. Yine proje işleri falan filan. Neyse. Pazar günü dahi çalıştım. Şantiyedeydim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aşağıda destek 15 lira Rodrigo Tekstil'de, yukarıda direnç 24 lira. Zaten yine bu karşımıza çıkmıştı. RodRG yazarsanız kanala mesela, ben burada yazmaya çalışayım sizler için. Kanalın gücünü de görün yani hani bizi çok eleştiren de var, çekemeyen de çok var ama yani mevcut bakın görüyorsunuz mesela Rodrigo Tekstil demişim, incelemişim yani. Tamam mı arkadaşlar? Babamın ayrına yapmamışım. O zamanlar 12 lira falanmış. Şimdi de 18 lira. Oha lan %50 mi gitmiş ya, çüş. Şuna bir daha bakayım ya. Yaptığım şeye ben bile inanamıyorum yani. Yani arkadaşlar borsada bazı şeyleri gözlemlemek lazım yani açıkçası. Şu reklama bir atlayalım. Biraz da sesini açayım sizin için.
Hacim yapan hisseler videomuzu anlatmıştık Shorts videoda Rasyonel Yatırım kanalında arkadaşlar.
Bu arada böyle benim videoların kalitesini şöyle 1000 gelişmiş deyip böyle 1080 piksel izleyebilirsiniz.
Yine bunun şimdi Rodrigo Tekstil'de ne oldu da böyle acaba hacim geldi, bir bakmaya çalışacağız.
Ha 17 liraymış.
Temel teknik takas nedir durum, ona da bakacağız.
İyi, 1 lira kâra geçmiş. Bir hareket olabilir yani. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Şu anda 18.96. Ha, neredeyse 2 lira kazandırmış. Buradan ilgililere duyurulur. Takibe değer bir hisse. Öncü bir sinyal 16 günlükte yanacak. 13 günlükte zaten yanmış bu öncü sinyal. Artık basabilirler yani yukarı doğru. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Onu söyleyeyim. RODRG'ye bakıyoruz. Bakalım Tera falan burada var mı? RODRG ya da herhangi bir serbest fon var mı? Koku var mı? Bence kokular varsa, öncü sinyal geldiyse vardır yani. Yılın ilk yarısında 300 tekstil ve hazır giyim şirketi Concordato ilan etti. Rodrigo Tekstil'e ne olur? Bir şey olur mu? Valla firma değeri bölü FAVÖK kötü değil. Yani çok çok kötü değil yani. Ama iyi de değil yani. Aslında kötü ama çok kötü değil. Zaten şişik. Lot sayısı çok çok az çünkü biliyorsunuz yani 14 milyon falan lotu var yani. Sadece açıklık oranı sevmiyorum. Bunu anlatmıştım videoda. %54 olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımızda çeyreklik karı yani FAVÖK'ü artmış. Çeyreklik net kar yerine zarar yazmış. Bu kötü. Yani son bir haftada %11 yapmış. Son bir ayda %20 yapmış. Takaslarına baktığımızda %20 ile iş yatırım var. İş yatırım böyle bir küçük bir hisseye girmezdi ama demek ki yani onun da vardır bir bildiği diyoruz. Takaslarda gözümüze çarpıyor. Peki bu takaslarda hangisi ne kadar bireysel? %98'i bireysel, %1,5-2 gibisi de arkadaşlar kurumsal yatırımcıya ait takas verilerine göre onu da belirtelim. Yani temettü yok, fon pozisyonu yok, fon yok, kimse almamış. Karnesine baktığımızda karlılık 2/6, büyümeye bakamadım şimdi. Büyüme neymiş? Çok pardon, ekran kaydı. Büyüme 1/6, borçluluk 5/6. Yani şimdi faizlerin de düşmesiyle Bakıyorsunuz cari oran kötü değil. Nakit oran da yani 0,2'ye yakın. Kötü değil yani kesinlikle. Kaldıraç oranı bir tık yüksek. O da %51. %50'nin üstünde, o biraz üzüntü verici. Zaten temeli güzel. Tekniği de güzel yerlerde. 15 lira dipler bence. Şu anda 18.96. Fibo'nun sonu da 122 liralara kadar gidiyor arkadaşlar. Buradan ilgililere duyurulur. Tamamen kişisel fikirlerim, yatırım tavsiyesi değil. Arkadaşlar Pamel verdi coşkuyu ya. Verdi mehteri, ver mehteri, ver mehteri diyor bir tane bir abi. Hiç de sevmezdim kendini ama yani burada bir mehter durumu var yani. Ama hatta bu mehterden iyi yani. Onu da söyleyeyim yani. Baktığınızda bu arada ben mehter severim yani ama bunun bir siyasi malzeme olarak kullanılmasına karşıyım. Çünkü ordu marşları bir ülkenin kutsalı gibidir yani benim gözümde. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımızda öncü sinyaller üst üste geliyor. Aşağıda destek 76 lira, yukarı direnç 205 lira. Şu haliyle bile yani neredeyse %100 potansiyel vaat ediyor yakın vade. Uzak vade 284 liralar var, 622 liralar var. Fibo'nun sonu 1500 liraya kadar varıyor. Yani 15x demek. Yani ben bunu Bomonti elektrik zamanından beri takip ederim. Yani o zamanlar bir 400 katı falan gitmişti. Anlatmıştım bunu. Kanalda da anlattım, hisse kodunu yazarak arkadaşlar bakabilirsiniz. Fon pozisyonları henüz yok. Belki de var ama yok, biz bilemiyoruz. Belki aldılar bunu Temmuz sonunda Ağustos'ta yansıtacaklar. Onu biz bilemeyiz. Onu mutlaka şey yapmak lazım arkadaşlar. Takip etmek lazım. Burada oran analizine de baktığımızda durumunun çok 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 iyi olduğunu görebiliyorsunuz. Cari oran, nakit oran, kaldıraç oran, her şey 10 numara 5 yıldız. 10 üzerinden 9,5 vereceğim. Nadir hisselerden biri. Lot sayısı da az. Valla kripto paraları bile sattım. Bir miktar buna ayırmayı düşünüyorum. Tabii ki ben aldım diye siz de alır gibi böyle benim yüzümden şeye geçmeyin arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarım. Bunu da söyleyeyim. Bunun tahtacısı çok güçlü ve bunu tahtacının maliyeti 20 liralarda falandır muhtemelen. Belki daha az. Aman dikkat edin. Düşeni kıran yapmış 16 günlükte. Yani çıkışı da inişi de sert olur. Tahtacı sizi böyle yüksek lotta aldığınızı görürse de canınızı okur. Yani belki yıllarca, belki 10 sene çıkmaz. Onu da söyleyeyim. Öyle de bir riski var. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımı anlattım. Yani rasyonel yatırımı mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Fal baktıracağınızda 500 liraya burada beleşten para kazanma şansınız oluyor yani. Daha doğrusu para kazanma ihtimalinizi arttırıyorsunuz. Bir sonraki videoda Ofisyem'e bakacağım. Zengin etme ihtimaline sahip düşük lotlu hisselerden biri. Çok bir lotu yok. Kanalda zaten anlatmıştım Ofisyem'i. O zamanlar 40 lira bile değildi galiba ya da 41 lira mıydı bilmiyorum, emin değilim. Ama yani yine orada da kar durumu var. OFSYM Fırsat olursa bunu da anlatacağım. Şu anda başka bakın bizim kanal çıktı şurada. Ofis Yem Gıda benim.